Dikkatli basma üstüne sakın.
Tamam benim abla merak etme ben tutuyorum.
Hı. Bir dakika burada. Dur, ver bana, ver, ver, ver çantanı.
Hoş geldiniz. Aa! Aa! Ne oldu? Orçun, ne oluyor oğlum, iyi misin?
İşte.
Yavaş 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 yavaş.
He? Daha ambulans, şey ne iyi misin? Orçun, ne, ne oldu?
Ay Tuna bir dakika. Okulda düşmüş Tuna.
Ya niye bana haber vermiyorsun Gönül?
Senin dünyadan haberin yok ki anlatamadım derdimi Tuna sana.
Orçun iyi misin oğlum? Gidelim mi hastaneye falan? Bir röntgen, röntgen bir şey çektirelim. Gönül böyle olur mu?
Ya iyiyim iyiyim Tuna amca. O kadar büyütülecek bir şey değil.
Nasıl büyütülecek bir şey değil oğlum? Dizin parçalanmış.
Ay üf, tamam ya boş verin. Şu sargı bezi falan nerede de ben Orçun'a bir pansuman yapayım.
Şurada bir de şey eczacı dolabı var banyoda biliyorsun. Alın oradan gerekli şeyleri.
Yavaş yavaş.
Hadi yavaş.
Yavaş yavaş.
Gel bak ilaçlar orada Merve.
Dikkatli.
Dur, dur ben sana vereyim canım dur.
Allah ya Rabbi ya Resulallah ya.
Al canım al. Dikkatli üstüne fazla yüklenme.
Ya bana niye haber vermiyorsun? Gönül kendi başına halletmeye çalışıyorsun yani.
Ay öyle bir telaş çıktım aklım başımda değil zaten Tuna. Aradım kaç kere açmıyorsun ki telefonunu.
Aa, aa sen beni mi aradın?
Evet.
Ay, affedersin, çok özür dilerim. Ya ben yemeğe dalmışım, şu akşam misafirler geliyor ya. Yani bir şeyler pişireyim diye.
E, misafiri nereden çıktı şimdi ya?
Ya
Baksana oğlanın bacağı böyle. Sen misafir çağırdın Tuna.
mecbur Gönül, kusura bakma ne olursun ya. Neyse sen merak etme, ben bütün yemekleri hallettim. Çok güzel, vallahi döktürdüm yani. Acayip güzel şeyler yaptım.
İyi iyi zaten benim hiçbir şey yapacak halim yok. Sen bak işine hadi.
Sen merak etme, sen git Orçun'un yanına.
Bakıyorum hadi.
Ben hallederim. Sen sadece benim yanımda ol yeter bana bir tane. Tamam. Bir şey yok değil mi?
Canım tamam.
Bak Gönül, bak bir şey, bir şey varsa söyle yani.
Hayatım benim bir şeyim yok. Oğlan dizini parçalamış işte.
Gönül, Gönül yandı.
Yaktı, yaktı.
Yandı Gönül, Gönül yandı.
Aa, Merveciğim. Aferin. Aferin Merveciğim. E böyle yetenekli bir hemşiren olduğuna göre iki güne kalkarsın ayağa artık.
E kalkmam lazım zaten anne. Maçım var benim.
Ne maçı canım? Sen sakatlandın yok maç filan.
Ne alaka anne? Ellerimi hala kullanabiliyorum ben.
Hayır oğlum, onu teneffüste koştururken düşünecektin. Kusura bakma.
Uf anne ya.
Uf anne filan yok.
İğneyle oynarım.
Hayır. Çok güzel.
Ya.
Aferin, eline sağlık. Kusura bakma oğlum.
Ne alaka ya? Ya benim bu maçta yer almam lazım Merve. Zaten takımımız eksik.
Evden oynayamaz mısın?
Ya aslında oynayabilirim de. Bütün ekipmanlarım Gaming House'ta.
E tamam ben gider alırım neye ihtiyacın varsa evden oynarsın. İyi bir menajer bunu gerektirir.
Harikasın Süslü.
Menajerin olarak kariyerinin sekteye uğramasını istemem.
İşte gerçek menajer sensin. Gerçek menajer.
Ama senin de kendine dikkat etmen lazım. Artık profesyonel bir sporcusun.
Tamam tamam. Menajer Süslü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.